KESK Eş Genel Başkanları Şükran Yeşilkaplan Ankara Tandoğan'da, Mehmet Bozgeyik İstanbul Kartal'da kürsüye çıktı. Asgari ücret zammından yeni ekonomi modeline eleştirilerini sıralayan KESK başkanları taleplerini yineledi.
Bir gün söyledikleri ertesi gün yalan çıkıyor. Asgari ücretlilere yapılan zam saniyelik değişiyor.
Bugün Türkiye halkı Çin işkencesiyle baş etmeye çalışıyorlar. Her gün bu krizi ötelemek için baskı politikalarını, işten çıkarma politikalarını arttırıyorlar.
Temel gıda ürünlerindeki KDV'nin sıfırlanmasını, pandemiden bu yana yapılan zamların geri alınmasını, kamunun tasfiyesi anlama gelen özelleştirme politikalarından bir an önce vazgeçilmesini istiyoruz.
Kamu emekçilerinin bir çağrısı da siyaseteydi. Ekonomide sorunların kronikleştiğinin altını çizen KESK sandığa işaret etti.
İktidar bu baskı politikalarıyla ömrünü uzatmaya çalışıyor. Ancak nafile, o nedenle bir an önce erken seçim diyoruz.
Hem bugünkü mitingi konuşalım hem önümüzdeki haftadan neler bekleniyor aynı zamanda dediğimiz gibi yani memur ne yapacak, emekli ne yapacak, onlar için neler düşünülüyor, neler beklenebilir. Bütün bunları da konuşmak istedik. Sayın Mehmet Bozgeyik bizimle birlikte, KESK Eş Genel Başkanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkürler.
Önce bugünkü, hatta dünkü mitinglerden başlamak lazım. Tam bir hafta sonu tamamen böyle bir emek için miting halini almış durumdaydı. KESK'in yoğunluğu vardı. Dün İzmir, Diyarbakır, bugün İstanbul, Ankara. Nasıldı bugün sizin gözleminiz? Tabii yani o taraftan baktığınızda, konuşmacı tarafından baktığınız zaman kalabalık nasıl görünüyordu? Ve elbette talepler, istekler, bütün bunlar konusunda o sesin duyulacağına olan inanç ne kadardır diye de soralım.
Evet, çok sağ olun, teşekkürler. Özellikle dünden bu yana yürütmüş olduğumuz bu hem mitingler hem taleplerimizle ilgili sizler aracılığıyla da emekçilere ulaşma noktasında da çok yoğun basın emekçilerinin de bu kara kışa rağmen katkıları oldu. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de çok uzun süreden beri bir ekonomik krizle boğuşuyoruz. Hem kamu emekçileri açısından, hem işçiler açısından, hem emekliler açısından. Yine bu pandemi döneminde çok yoğun sorun yaşanan aşırı bir borçlanmayla karşı karşıya kalan esnaflarımız, çiftçilerimiz açısından da çok yoğun bir toplumsal ekonomik krize dönüşen bir süreçti. Biz de aslında 2021 yılının Ağustos ayından bu yana hükümetin memur senle yapmış olduğu toplu sözleşme sürecinden sonra hem taleplerimizin karşılanmaması hem bu son dönemde dolarda, döviz kurunda çok yoğun yaşanan dolarizasyon, TL'de %70'lere varan değer kaybıyla birlikte de söylemiş olduğumuz bu tüm kesimlerin yoksulluğu daha fazla arttı. O nedenle de hem dün İzmir'de hem Diyarbakır'da, bugün Ankara'da Karakış'a rağmen yine İstanbul'da Kartal Meydanı'nda çok yoğun bir tepkisel durumla özellikle taleplerimizi ifade ettik. Sadece biz kamu emekçilerinin taleplerini bu mitinglerimizde ifadelendirmedik. Aynı zamanda on milyonlarca asgari ücretlinin ve yeni asgari ücretin belirlenmesiyle birlikte de emekliler açısından da asgari ücretin altında kalan maaşlarıyla birlikte yaşamlarını sürdürmek zorunda olan tüm toplumsal kesimlerin sorunlarını ifade ederek çok kitlesel katılımlarla biz bu mitingleri gerçekleştirdik. Aslında 3 aydır bizim 81 ilde çok yoğun iş yeri çalışmalarımız, emek meslek örgütleriyle, işçi sendikalarıyla, yine meslek örgütleriyle 2022 yılı bütçesine ilişkin ortak yürütmüş olduğumuz faaliyetler bir sonucu olarak da bu mitinglerimizi tamamladığımızı, ancak taleplerimiz yerine gelinceye kadar siz de ifade ettiniz. Uzun süreden beri aslında bu talepleri gündeme getiriyoruz. Maalesef Türkiye'yi yönetenler, emekçilerin, işçilerin bu taleplerini görmezden geliyorlar. Mecliste buna ilişkin düzenlemeler, kayıplarımızı karşılayacak yeni adımlar atmadıkları için 2022 yılında da mücadelemizi daha da büyüterek diğer emek örgütleriyle, meslek örgütleriyle, yine 2022 yılında metal işçilerinin de yürütmüş oldukları toplu sözleşmede ortaya çıkan uyuşmazlık açısından da baktığımızda işçilerle de bu mücadeleyi geliştirerek uyarı eylemi, grevler dahil olmak üzere herkesle ortak mücadeleye, tartışmaya açık olduğumuzu buradan sizler aracılığıyla da ifade etmek istiyorum.
Evet, önümüzdeki hafta için de özellikle bütün gözler meclise çevrilmiş durumda. Şimdi bu görüşmelerde ne çıkacak? Özellikle memur emekli, şimdi asgari ücret evet belirlendi ama onun dışında emekliler özellikle soruyorlar. Yani 1500 lira, 2500 lira gibi bu aralıklarda maaş alan insanlarımız var. Emeklisi, Bağkur emeklisi aynı şekilde. Siyaseten muhalefet de bunu çok dile getirdi. Yani bu kadar olmaz deniliyor. Burada bir iyileştirmeye gidilmesi, yani asgari ücrette %50 bir zam söz konusuysa burada da en düşük maaşın asgari ücrete getirilebilme ihtimalini görüyor musunuz Sayın Başkan?
Yani şöyle, aslında asgari ücrette %50'lik bir artışla Cumhuriyet tarihinin en büyük artışımış gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor.
Hı.
Oysa hepimizin matematik bilgisi var. Çarpmayı, bölmeyi çok iyi biliyoruz. Örneğin Ocak ayında, Ocak 21'de asgari ücretlinin almış olduğu TL dolar karşısında 384 dolarken bugün hafta sonuna rağmen aslında pazartesi günü Sayın Erdoğan'ın faiz indirimi kararını devam edeceğiz demesi pazartesi borsaları daha fazla hareketlendirecektir.
Tabii.
Bugün açısından baktığımızda 274 dolar kayıplar olmuş. Yani yeni asgari ücretle birlikte yani 100 dolara yakın bir kayıp olmuş. Yine
Ama böyle bir karşılaştırma yapınca Sayın Cumhurbaşkanı çok kızdı, hatırlarsınız asgari ücreti açıklarken, yani insanları dolarla mı çalıştırıyorsunuz diye bir karşılık verdi.
evet.
Bu karşılığa ne diyeceksiniz?
Maalesef bizim zaten ücretlerimiz geçimimizi sağlayacak bir düzeyde olmadığı için dolar, altın, euro alacak şeyimiz yok. Bir ücretimiz olmadığı için asıl o soruyu kendi bakanlarına, özellikle şirketlerine, yine biliyorsunuz yakın zamanda Katar'la bir anlaşma yapıldı. 22 bin TL üzerinden, dolar kuru üzerinden anlaşma yapıldı. Yani bir de şunu bize bunu şu gösteriyor. 2022 yılında demek ki dolar kuru 22 bin TL'ye kadar yaklaşacak. Sonuçta bu konuda raporlar var, Sayıştay'ın raporları var. Yine bildiğiniz gibi şehir hastaneleri, tüneller ve köprüleri hazine garantili dolar karşılığında sermayeye, müteahhit şirketlerine dolar karşılığında anlaşma yapıyorlar. Asıl anlaşmayı kendileri yapıyor. O açıdan da kamu emekçileri açısından da Ocak ayında ve memur senle yapılan toplu sözleşmeden sonra Temmuz ayında almış olduğumuz %3'lük artıştan sonra bile 300 dolara yakın bir kaybımız oldu. Yani şimdi 2022 yılında işte enflasyon farkı %11 deniliyor. %5'le memur senin anlaşma yapıldı. %16'lık bir ücret artışı olacak. Yine sizin söylediğiniz gibi emekliler gerçekten de açlık sınırının altında bir ücretle yaşamlarını sürdürüyorlar. Bugün Türkiye'de açlık sınırının hem TÜİK'in hem Türk İş'in, DİSK'in bizim araştırmış olduğumuz verilerde de 3200 TL'ye yaklaşmış durumda. O açıdan da bir an önce 2022 yılı beklenmeden bizim özellikle bu ücretlerimizde %50'ye varan kayıpların ve emeklilerin de insanca yaşayabilecek bir ücret düzeyine maaşlarının çıkartılması gerekiyor.
O düzey ne olabilir Sayın Başkan?
Yine biliyorsunuz.
Çok net sorayım aslında. Yani kamu emekçisini ne kurtarır?
Yani biz toplu sözleşme sürecinde de %43'lük bir ücret artışı talep etmiştik. Doğal olarak %43'lük bir artışla yoksulluk sınırına yakın bir ücretle çalışabilir durumda olacağız. Bugün açısından hem asgari ücrete yapılan %50'lik zam hem TL'de yaşanan %70'lik değer kaybı açısından ifade edecek olursak en az %50'nin üzerinde bir ücret artışının yapılması gerekiyor. Biliyorsunuz asgari ücretle ilgili de yine kamuoyunu yanıltıcı hem Çalışma Bakanı hem hükümetin Hazine Bakanı tarafından farklı bilgiler kamuoyuna aktarıldı. Dün meclise verilen yasa tasarısı açısından da baktığımızda söylenenden çok bir teklifin hazırlandığını görüyoruz. Örneğin asgari ücretin üzerinde olan maaşı asgari ücretin üzerinde olan arkadaşlarımızın yine gelir vergisinden muaf olmayacakları söylendi. Oysa çalışma günü yapmış olduğu açıklamada, Cuma günkü açıklamasında Çalışma Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamada asgari ücret oranındaki tutarın vergi dışı bırakılacağı ifade edilmiş. Doğal olarak bunun da çelişkili bir durum olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Biz kamu emekçileri açısından da ücretlerimizin asgari ücret tutarındaki oranının da vergi dışında bırakılması ve vergi diliminin %15'te sabitlenmesini istiyoruz. Biliyorsunuz son dönemde enflasyon çok yükseldi. Ete, süte, yumurtaya, yağ %100'e varan bir zam geldi.
Çok.
İşte insanlar sabahın erken saatlerinde halk ekmek büfelerinde, yine benzin istasyonlarında kuyruğa girerek yarın zamdan etkilenmemek için geçimlerini sürdürmeye çalışıyorlar. İşte öğrenciler barınamadıkları için sokaklarda yatmak zorunda kalıyorlar. Yani çok yoğun bir sorunla karşı karşıyayız. O açıdan da bugün de Ankara'da mitingde de ifade etmiş olduğum gibi bu krizden tek kurtuluş bir an önce erken bir seçime giderek iktidarın uygulamış olduğu bu ekonomik politikaların sonlandırılması gerekiyor.
Hı hı.
Çin modeli diye bize dayatılan aslında bir Çin işkencesine dönüşmüş durumda.
Peki.
Zaten biz yıllardır bir cenderede yaşamımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bir an önce bunun sonlandırılması ve taleplerimizin karşılanmasını istiyoruz.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu taleplerin de takipçisiyiz. Haftaya bakalım, dedik ya gözler mecliste. Bakalım nasıl tartışmalar olacak ve sonuç ne çıkacak. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz efendim. Sağ olunuz. Sayın Bozgeyik'le konuştuk. KESK Eş Genel Başkanı hem bugünkü mitinglere dair hem de evet kamu emekçileri ne istiyorlar, onları ne kurtarır? Bakın bir dönemler yani toplu sözleşme sırasında %43 deniliyor ama o %43 şimdiye baktığınız zaman neyi karşılayabilir ki? Dolayısıyla tabii taleplere yenileri de ekleniyor. Erken seçimde dahil olmak üzere. Dün akşama döneceğiz efendim.